Uzmanlar, yüksek tansiyon ölçümüne yardımcı olabilecek en etkili meyveleri paylaştı. Yüksek tansiyon ya da diğer adıyla hipertansiyon, kalp krizinden felce kadar ciddi sağlık sorunlarının habercisidir. Sağlıklı beslenme tercihleri ise, kan basıncınızı kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yüksek tansiyon, atardamarlardaki kan basıncının normalden yüksek olması durumudur. Kan basıncı, kalbin kanı atardamarlardan vücuda pompalaması sırasında oluşan basınçtır. Yüksek tansiyonun sürekli olması, hayatı riske atan kronik rahatsızlıklara zemin hazırlayabilir. Bu nedenle, nasıl beslendiğiniz büyük önem taşıyor. İşte, tansiyonla mücadelenin en önemli yöntemleri. Normal kan basıncı, sistolik basınç, yani kalp atarken oluşan basınç için 120 mm civanın altında ve diastolik basınç, kalp gevşediğinde oluşan basınç için 80 mm civanın altındadır. Sağlıklı tansiyon değerleri, genel sağlığın da sürekliliğini sağlarken, tansiyondaki dengesizlikler büyük sorunlara yol açabilir. Uzmanlar, yüksek tansiyonu dengeleyen en etkili meyveyi ve kalp için özellikle faydalı diğer seçenekleri paylaştı. Bu besinlerin besleyici özellikleri, onları hipertansiyonu dengelemede veya düşürmede harika kılar. Kalp hastalığı, felç, kalp yetmezliği, böbrek hastalığı, göz hastalığı, beyin kanaması gibi oldukça riskli hastalıklara zemin hazırlayabilir. Bazı meyveler ise bu noktada önleyici bir etki oluşturabilir. İşte o mucize meyveler. Tansiyonu düşüren besinler. Narenciye. Turunçgiller kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Yüksek tansiyon gibi kalp hastalığı risk faktörlerini azaltarak, kalbinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olabilecek vitaminler, mineraller ve bitki bileşikleri yönünden oldukça zengindirler. Greyfurt, mandalina, portakal, turunç veya limon. Tüm bu meyvelerden maksimum faydayı alabilirsiniz. Yapılan bir araştırma, meyve ve yüksek tansiyonun yönetimine ilişkin son 10 yıllık bilgileri gözden geçirdi. Araştırmacılar, günde yaklaşık 530 ila 600 gram meyve yemenin, kan basıncı yönetimi için faydalı olduğunu buldu. Araştırmacılar, narenciye meyvelerini özellikle yüksek tansiyon olasılığının daha düşük olmasıyla ilişkilendirdi. Portakal ve greyfurt suyu içmek, kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Ancak greyfurt ve greyfurt suyu, kan basıncını düşürmek için kullanılan yaygın ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle bu meyveyi diyetinize eklemeden önce, bir sağlık uzmanına danışın. Muz. Kalp açısından sağlıklı bir besin olan ve potasyum ile dolu olan bu bitkinin, hipertansiyonun yönetilmesine yardımcı olduğu gösterilmiştir. Potasyum, sodyumun vücuttaki etkilerini azaltma ve kan damarlarının duvarlarındaki gerilimi hafifletme yeteneğiyle tanınmaktadır. Bu mineral, vücudunuzda ne kadar sıvı depolanacağı konusunda rol oynar.
Vücudunuz çok fazla su tutuyorsa, kanınızda daha fazla sıvı olacak ve kan basıncınız yükselecektir. Potasyumun devreye girdiği yer burasıdır ve fazla sıvının bir kısmının uzaklaştırılmasına yardımcı olur. Avokado. Muza benzer şekilde, avokadolar da sadece bir porsiyonla bir miktar potasyum içerir ve 250 mg mineral sunar. Potasyum açısından zengin bir beslenme, sodyumun kan basıncı üzerindeki bazı zararlı etkilerini dengelemeye yardımcı olur. Aynı zamanda, diyet lifi ve doymamış yağlar da içerir ve bu da kardiyovasküler sağlığınıza daha fazla fayda sağlar. Orman meyveleri. Uzmanlara göre ister sabah yoğurdunuza ekleyin, ister tek başına tadını çıkarın. Ahududu, yaban mersini ve böğürtlen gibi meyveler, yüksek tansiyonun kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Kivi. Uzmanlar, bu yeşil meyvenin iyi bir C vitamini kaynağı olduğunu ve birincil hipertansiyonu olanlarda kan basıncını düşürmeye yardımcı olabileceğini açıkladı. Son araştırmalar, günlük bir kivi porsiyonunun sistolik kan basıncını azaltabildiğini buldu. Domates. Domates ve domates ürünleri, potasyum ve karotenoid pigment likopen de dahil olmak üzere, birçok besin açısından zengindir. Likopen, kalp sağlığı üzerindeki faydalı etkilerle önemli ölçüde bağlantılıdır ve bu besin maddesi açısından yüksek gıdaları tüketmek, yüksek tansiyon gibi kalp hastalığı risk faktörlerini azaltmaya yardımcı olur. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.